Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel çıtı pıtı bir model gösteriyorum. Bu model günlük kullanımlarda çok ideal arkadaşlar. Çıtı pıtı rengarenk, minik, sıralı, nasıl isterseniz o şekilde koyabilirsiniz. Sıklığını kendiniz ayarlayın. Benim yaptığım bu şekilde. 6 tane zürafa gidip 7. de geri dönüyorum. Yaprak oluşumunu yapıp sonra çiçeği yapıyorum. Şimdi hemen yaprak oluşumunu göstereyim. Yarım bir yapraktı. Tamamlayayım. Sonrasında anlatacağım. Şimdi yaprağın ara mesafesini ayarlıyorum. Burayı 6 tane boş zürafa gidiyorum. Ve 7.'ye geldim. Sonra geri dönüyorum. Sonrasında küçük bir kirpik bırakıyorum. Şu şekil. Minik çıtır pıtır bir model. Çabuk oluyor arkadaşlar, hem çok kolay. Hem de bolca çiçekli, rengarenk çiçekli bir model. Yazmada hangi renkler varsa hepsinden koyabilirsiniz. Sonrasında küçük bir kirpik bırakarak şu şekilde yaprağın oluşumunu tamamlıyorum. Bir tane daha gösterebilirim. 6 tane boş gidiyorum.
Bu benim seyreklik, sıklık düşüncem. Siz isterseniz daha sık yapabilirsiniz. 7. de geri dönüyorum. Ve buraya kirpik koyuyorum. Sonrasında ucuna bağladım. Sonra aynı noktaya iniyorum. Biraz yaprağın ucunu havada bırakarak aynı noktaya iniyorum ve tekrar üstten doruktan bağladım. Tekrar aşağıya indim. Ve buraya küçük bir kirpik koydum. Bu model bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi çiçek yapımını göstereceğim. Çiçeklerin yapımı da kolay. Şu şekilde beyaz, sarı ve mor. Şimdi sıra beyazda. Bıraktığım kirpiğin ucuna ipimi bağladım. Sonrasında buraya iki tane küçük kirpik koyuyorum. İki küçük kirpik şu şekil. Sonra bunları topluyorum. Bir ara iğnenin ucunda topluyorum. Fazlalık ipini kestim. Sonra aynı noktaya tekrar iniyorum. Sonrasında aynı işlem. İki kirpik. Sonrasında uçlarından tutup iğneyle bağlıyorum. Ve aynı noktaya tekrar iniyorum. Hafif havada kalsın ucu. Gördüğünüz gibi tekrar iki kirpik. Çiçekleri gayet minik yaptım arkadaşlar. Minik çıtır çıtır çiçekler olsun istedim. Çünkü sürekli çiçek. Bitmek bilmeyen bir model olsun istemedim. Bol çiçekli çıtır çıtır. Şimdi bunu şöyle elimle tutup düzeltiyorum. Çiçeğimiz bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Desteğinize ihtiyacım var. Böyle sıralı çıtır çıtır modeller çekmeye devam edeceğim. Takipte kalın. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.